Türkiye'de ve dünyada yaşanan önemli gelişmeler piyasaları nasıl etkileyecek? Bu hafta açıklanan ekonomik veriler doğrultusunda nasıl hareket edilmeli? Küresel piyasalarda rüzgar hangi yönden esiyor? Hangi yatırım ürününün trendi ne yönde ilerliyor? Beyaz Saray'ın şahinvari tavrı doları euro karşısında nereye taşıyacak? Faiz oranları altını nasıl etkileyecek? Orta Doğu'da yaşanan gelişmeler petrole nasıl yansıyacak? Kripto paralar hayatımıza ne kadar etki edecek? Hepsi ve dahası hafta içi her sabah on otuzda KlasFX'in YouTube kanalı ve sosyal medya hesaplarından canlı yayında. Tüm döviz paritelerinden emtialara, C F D ürünlerden endekslere kadar ilgilendiğiniz yatırım ürünleri hakkında aklınızdaki her türlü soruyu cevaplıyoruz. KlasFX'in her sabah yaptığı canlı analiz yayınlarına katılın, Forex'te işlem yapmadan önce fikir sahibi olun.
Herkese günaydın. KlasFX Araştırma Departmanı'nın hazırlamış olduğu Güne Başlarken programına hoş geldiniz. Ee, öncelikle yayın başında e, son zamanlardaki malum küresel piyasalarda ve Türkiye'deki e, hareketlenmelerden dolayı hep konuşuyoruz ama güzel bir haberle e, başlayalım. Sevindirici bir haber dünkü e, futbol maçında A milli takımının e, kazanması, dört ikilik net bir skorla kazanması iki bin yirmi iki Dünya Kupası'na gitmek için güzel bir adımla başladık. Bu sevindirici haberlere bu son zamanlardaki hem virüslerden hem kur tarafında veya dünyadaki hareketlenmelerden sonra biraz değinmek istedim. Olumlu, güzel bir enerjiyle başladığımız için umarım başarıların da devamı gelir. Zaten Cumhurbaşkanı, Sayın Cumhurbaşkanı tarafından da resimde görüldüğü gibi aranıp tebrik edilen bir görüntü vardı. Ufak bir değinmek istediğim bir konu var. Buradan da aşı tarafına biraz da bağlayacağım. Aşı tarafıyla ilgili dünkü maçı izleyenler de bilir büyük ihtimalle. Ee, ilk yarıda sanırım Ozan Tufan'a yapılan çok sert bir müdahale vardı. Ee, hakem hemen pozisyonun arkasındaydı zaten. Ee, bu aşıya nereden bağlayacağıma geleceğim. Ee, çok sert bir müdahale, ayağının arkasına çok ciddi bir şekilde tekme atıldı. Şimdi e, burada iki konu var. Tabii ki hakem de insan, hakem de hatalar yapabilir. Hepimizin hata yaptığı gibi bu çok normal, doğamızda var. Bunun haricinde değinmek istediğim e, etnik, milliyet konuları var. Buradan da aşı milliyetçiliğiyle ilgili biraz da değinmek istiyorum zaten. Hakemin e, İngiliz hakem olduğunu biliyoruz. E, oynadığımız takım da Hollanda'ydı. E, her ne kadar hakem görmek zorunda olsa da e, İngiliz hakem ve rakibimizin Hollanda olduğunu söyleyerek <laughs> konuyu daha da fazla şey yapmayacağım, uzatmayacağım. Anlamışsınızdır diye tahmin ediyorum. Aşı tarafına nasıl bağlayacağım? Şöyle bağlayacağım. Zaten son zamanlarda dünyada aşı milliyetçiliği söz konusu. Avrupa tarafından da gelen haberler var. Halihazırda e, bugün ve yarın olmak üzere Avrupa tarafında biliyorsunuz önemli Avrupa Liderler Zirvesi söz konusu. O Amerika daha önce belirtmişti. Biz ilk önce kendi e, sıkıntılarımızı çözeceğiz. Kendi halkımızın aşı e, ihtiyaçlarını gidereceğiz. Sonra Meksika ve Kanada başta olmak üzere dünyaya vereceğiz. Avrupa tarafından aynı haberler geliyor. Niye e, sevindirici haber A milli takımla başladım ve hakemin İngiliz olup sonrasında da <laughs> rakibimizin Hollanda olmasına değindim. E, şundan ötürü biliyorsunuz zaten aşı milliyetçiliği tamam, bu ayrı bir konu. E, Özlem, Uğur Şahin ve Özlem Türeci'nin fotoğrafını da alalım. Geçenlerde zaten Almanya'da çok üst düzey bir e, liyakat nişanı kazandılar. Çok sevindirici haber. Dünyada e, çok çok saygı duyulan, bizleri de bir kez daha gururlandıran bir haber. Umarım darısı başımıza diyelim. Aşı tarafında şuradan e, girmek istiyorum. Biliyorsunuz bizde de yaklaşık beş altı üniversitemizde aşı ile ilgili çalışmalar var. Nisan ayı sonu itibariyle artık ikinci fazdan sonra e, denemeler, aşılamalar oluyor. Üçüncü faza geçmemiz lazım. E, futboldan girdim. Evet, İngiliz ve Hollanda'yı üzerine basa basa söylemek istiyorum. Aşı tarafında Avrupa'nın ve Batılıların tavırları belli. Umarım kendi göbeğimizi kendimiz kesecek kıvama geliriz iki bin yirmi iki yılı itibariyle. Üçüncü faz çalışmalarını Erciyes Üniversitesi veya İstanbul'daki veya Hacettepe Üniversitelerinde yapılan çalışmalar umarım hızlı bir şekilde olur. Ve bu aşı tarafında biz de Uğur Şahin ve Özlem Türeci her ne kadar bizleri gururlandırsalar da Almanya tarafında olduğu için biz de kendimiz e, kesmemiz lazım. E, gözlerden kaçmış olabilir. Şöyle bir haber daha yayınladılar. E, zaten BioNTech'in kurulma amacının e, kansere çare bulmak üzerine olduğunu biliyoruz. Bu kanser olayı e, çok çok önemli. Evet, kanserden de şuraya geleceğim. Ortadaki e, bilenlerimiz mutlaka vardır. Dünya tarihinde, hatta bizim Kıbrıs sıkıntılarıyla ilgili de bin dokuz yüz yetmiş dörtteki olaylarda bin dokuz yüz yetmiş civarlarında Kıbrıs'ta da bağlantılarımız da söz konusu bir e, önemli bir büyük insan. Özellikle Amerika tarihinde. Evet, BioNTech kansere çare bulduklarını ve müjdelediler bunu. Bu yakın zamanda bunun haberini verdiler. Fakat e, biraz daha konuyu deşmek gerekirse biraz daha septik, yani şüpheci bir bakış açısı. Biliyorsunuz dünyada da e, gıda üzerine olan e, tohumları üretilen veya işte diğer tükettiğimiz mallardaki çoğu şekerli ürünler veya diğer şeyler halihazırda zaten en büyük ilaç firmaları da onlar. Veya örnek veriyorum e, Nestle grubundaki şeyler. En büyük ilaç firmalarında şeker, obezite veya diyabetle ilgili ilaçları da onlar üretiyorlar. Gıdaları da onlar üretiyorlar. Şimdi Henry Kissinger e, abimizle ne alakası var? E, bilenler zaten bilir. Özellikle dünya tarihinde birkaç Amerika başkanlığı eşliğinde de e, iz vurmuş insanlardan biri. Bunu Soğuk Savaş'ta hatırlıyoruz. Soğuk Savaş'ta çok ciddi bir e, rolü vardı. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Şili'deki askeri darbede yüz binlerce insanın ölmesine sebep olan insan. Kıbrıs tarafında e, bizim Kıbrıs'la ilgili sıkıntılarda Kıbrıs'ta da çok çok yakından alakası vardı. E, önemli bir lafı vardı. E, şöyle e, sonlandırayım. Onun lafıyla, Henry Kissinger'ın lafıyla, özellikle ilgilenenler diplomasi ve kriz kitaplarını öneririm. Dünya tarihinde e, özellikle Amerika'nın, Batı'nın nasıl, e, neyi nasıl yönettiğini, neyi nasıl çevirdiğini zaten bilirler. E, son lafı onun Henry Kissinger'ın lafıyla tamamlayayım. Eğer petrolü yönetirseniz e, ulusları yönetmiş olursunuz. Ama eğer gıdayı yönetirseniz dünyayı yönetmiş olursunuz diye buradan da buraya gelelim. Umarım kanser aşısını, evet, e, kanser tarafında tedaviler olacak. Fakat sonrasında da ne tür koronavirüs şu an gündemde ama ne tür hastalıklar gelecek onu da bekleyerek görelim deyip konularımıza gelelim. Şimdilik e, Türkiye tarafı evet biraz daha hareketli seyrediyor. E, şimdi biraz daha yatay, kur tarafında da bir miktar daha yatay bir görüntüye ulaştık. sekizleri test ediyoruz veya geri çekiliyoruz. Ondan sonrasında e, Londra tar- tarafında da e, dün evvelsi günkü swap faizleri çok çok fazla yükselmişti. Bizim tahvil faizlerinde hareketlilikler var. Bu biraz daha çıkışı e, durduran e, etkenlerden diyebiliriz. Şimdilik petrol tarafı da e, bizim için iyi gidiyor. Petrol tarafında da sıkıntılar vardı. Evet, sorularımıza geleceğim zaten. E, genel itibariyle emtia e, kur tarafından başlayacağım. Sonra emtia parite tarafına, Euro U S D'lere de geleceğim Fehmi Bey. Cevaplarımızı da vereceğim. Ee, şöyle bir e, gidişat var diyebiliriz. Aşı tarafıyla ilgili çok çok önemli gelişmeler var. Bu da zaten hem petrolü de etkiliyor. Süveyş kanalındaki e, kazayı dün itibariyle zaten konuşmuştuk. Süveyş kanalındaki kaza e, zamanlamasının biraz daha dünkü <laughs> yayında da belirtmiştim. Biraz manidar bir zamanlama oldu ne hikmetse. E, biliyorsunuz el yapımı e, bir kanal. Yani doğal bir kanal değil. E, çok çok dar bir kanal. Büyük yük gemileri zaten teknoloji ve hayattaki talepler geliştikçe nüfusun da sekiz milyara ulaşmasıyla birlikte konteynerlarda veya yük gemilerinde de artık ebatlar da büyüyor. Kanalı şu an tıkamış durumda. Petrol tarafında elli yedi elli sekizlere geldiğimiz düşüş söz konusuydu. Fehmi Bey, oraya birazdan geleceğim. Petroldeki yansımasını da söyleyeceğim. Fakat zamanlama olarak bu Süveyş kanalında birkaç gün daha, hatta birkaç hafta daha sürebileceğiyle ilgili haberler söz konusu. Bu biraz dünya ticaretinde belli şeyleri aksatacaktır. Bunu bin dokuz yüz yetmişli altmışlı yıllarda İsrail-Mısır Savaşı'nda da yaşanmıştı. O zaman iki tarafta da konuşlanan İsrail ve Mısır güçlerinde de aynısı olmuştu. O zamandaki ticareti birkaç zaman etkileyen ciddi bir olaydı bu.
Bunun eşliğinde zaten Süveyş kanalındaki olayların etkisini hem petrol tarafında hem diğer e, maddeler tarafında da, ticari anlamdaki mallar tarafında da göreceğiz. Bu önemli gelişmelerden biri. AstraZeneca ile ilgili e, sıkıntılar vardı zaten. Tekrar o giderilmiş görünüyor. Avrupa tarafında da biraz daha askılar kaldırılabilir. Askıya almışlardı. O yönde şüpheler vardı. Şimdi Çin ve Amerika'nın biraz daha pimpon topu gibi. Bir o taraftan bir top atıyorlar, bir Çin tarafından bir top atıyorlar. Şöyle zaten halihazırda soğuk rüzgarlar estiğini biliyoruz. BioNTech'in Asya tarafında askıya alınma durumu söz konusu. Çok çok güzel bir zamanlama. Çin Amerika'ya karşı dünkü yayında biraz daha değinmiştim. Olabildiğince Pekin hükümeti karşılığını vereceğiz dediler. Ve aşı tarafından şöyle verdiler. Ana karasında zaten Çin aşıları söz konusu. Birkaç tane faz, farklı olarak Çin aşıları söz konusu. Ee, özerk bölgelerde Çin'in tabii ki kontrolü Pekin hükümetinin var da hemen A B D'ye veya Batı'ya karşı misilleme olarak çok zamanlaması mükemmel. BioNTech'te Hong Kong ve Macao bölgelerinde BioNTech aşılarını askıya aldılar. Evet arkadaşım, siz bize böyle yapıyorsunuz. Ee, bizimle ilgili e, ticari anlamda veya diğer diplomatik anlamda kozlarınızı koyuyorsunuz masaya, kartlarınızı koyuyorsunuz. Biz de her ne kadar ana karada yapamasak da tabii ki Çin hükümeti kontrolünde olan Hong Kong ve Macao'da sizin aşınızı da askıya aldık. Biz de böyle cevap vermeye çalışıyoruz. Çin Dışişleri Bakanlığı Wang Yi de Türkiye'ye gelecek. Bizler için de çok çok önemli konulardan biri. Çin'le olan ortaklığımız e, ileride daha fazla konuşacağımız ortaklıklardan biri olduğunu düşünüyorum. Zaten halihazırda Avrupa Birliği Navalny, muhalif lider Navalny'ye suikasttan sonra Rusya'ya e, ambargo uygulamaya, yaptırım uygulamaya çalışıyor. A B D bunu yapmaya çalışıyor. Aslında aşı haberlerinin e, bu kadar fazla konuşuyoruz. Tahvil faizleri, enflasyon, fakat dünyada aslında biraz sular kaynamaya başladı. E, bu yönden de bakmak lazım. Şu an aşırı bir şekilde fiyatlanmıyor, evet, ama bunun etkilerini e, aşılamalar çok çok hızlı gidiyor. Çünkü üç beş milyonluk A B D'deki aşılama oranı var. E, tamam üç yüz milyon nüfus olabilir. Fakat ikinci çeyrek sonu yaz ayı itibariyle e, çok ciddi bir şekilde artık yol almış olacaklar. A B D tarafında büyüme, yanında ticari ortakları zaten Meksika ve Kanada'yı da çekecek. Avrupa Birliği de zaten bunu e, öngörüyor. Fakat, fakat I M F Başkanı Georgieva'nın geçen yaptığı bir aşı milliyetçiliği ile ilgili diğer kırılgan ekonomilere veya zayıf ülkelere yardım etmemiz gerektiğiyle ilgili konular mevcut. E, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra birbirine bu kadar entegre olmuş dünyada e, bunun olması e, açıkçası olması gerekiyor. Yunanistan başlatmıştı biliyorsunuz bu e, pasaportlarla ilgili aşılanmış pasaportlar konusunu Avrupa desteklemeye çalışıyordu. Fakat Çin'deki o hem o turizmden hem ticari anlamdaki bağlantılarını Avrupa'nın veya Batı tarafının göz ardı edeceğini pek zannetmiyorum. O yüzden bizi de çok çok ilgilendiriyor. Buradan turizme de geçmiş olalım. Cari dengede Türkiye'nin biliyorsunuz e, Son zamanlardaki gidişatıyla ilgili turizm gelirlerine çok çok ihtiyacımız olacak bir döneme giriyoruz. Umarım e, beklenenden de iyi rakamlar gelebilir. Üçüncü çeyrek sonunda tekrar daha konuşuyor olacağız bunları. Bu gelişmeler bizler için önemli çünkü biz doğu menşeli aşıları biraz daha fazla kullanmaya çalışıyoruz. Avrupa tarafında aslında güzel örnekler var. Slovakya, Macaristan gibi. Her ne kadar Pfizer veya diğer batı menşeli ilaçları, aşıları kullansalar da Slovakya veya Macaristan Rus aşıları veya Çin aşılarını alıyor. Oradaki kendi iç sorunlarını da biraz daha çözmeleri lazım. O yüzden bu aşı milliyetçiliğinin biraz daha düzelecek bir e, gelişmeler olmasını bekliyorum açıkçası. Şu anlık gündemi bunlar meşgul ediyor. Endeks tarafına bir bakalım. Endeks tarafında dün itibariyle satıcılı bir seyrimiz söz konusuydu. Gelişmeler zaten e, Powell bir önceki gün ve dün itibariyle hala hazırda evet enflasyon olabilir, tahvil faizleri çok çok yükseliyor, bunlar da olabilir. Fakat bu bizi halihazırda korkutmuyor. Biz zaten hazırız sözlü müdahalelerini değiştirmedi. Bir miktar tahvil faizlerinde bir altmışlara on yıllıklarda özellikle gerileyen bir görüntü söz konusu. Biraz daha sakinleşen bir görüntü söz konusu diyebiliriz. Bunun olmasıyla birlikte ee, özellikle Dow Jones tarafında son zamanlarda bir çip krizi vardı. Onun haricinde Facebook'la ilgili veya Apple'la ilgili biraz sıkıntılardan dolayı Nasdaq grubunda da satış baskısını hissediyorduk. Görüntümüzü tekrar alırken bir saniyenizi alacağım. Dünkü özellikle Avrupa tarafından gelen P M I verileri biraz daha e, beklentilerin üzerinde oldu. E, özellikle hizmet kanadı bizler için önemli, tüm dünya için önemli. Zaten imalat tarafında e, toparlanmaları görüyoruz. Almanya öncülüğünde diğer taraflarda e, hizmet kanadında, diğer Avrupa ülkelerinde veya Euro bölgesinde de aynı gelişmeler söz konusu. Bunlar önemli gelişmeler olduğunu düşünüyorum. Çünkü DAX her ne kadar bir miktar daha satış baskısı hissetse de, çünkü üçüncü dalga haberleri geldi ve fazlasıyla son zamanlarda artık bu üçüncü dalganın hem petrol taleplerinde yaratacağı sıkıntılar söz konusu. Tahvil faizlerinde olabilecek aşırı bir hareketlenmenin enflasyon baskısıyla birlikte tabii ki endeksleri baskılaması söz konusu. Bu gelişmeler eşliğinde zaten endeksler biraz satış baskısı hissediyordu. Tabii Dow Jones ve DAX tarafındaki ekstra e, olan gelişmeler. Bir saniyenizi alayım. Terminal düzeltmeye çalışıyorum.
Terminalle ilgili ufak sıkıntımız var fakat ben konuşmalara tekrardan devam edeyim. DAX tarafında dediğim gibi e, endekslere biraz değinelim. Endeks tarafında Apple'la ilgili, özellikle Facebook'la ilgili e, son zamanlarda yaşanan sıkıntılar vardı. Çip sıkıntıları da vardı. Biraz daha satıcılı bir seyir söz konusuydu. Bugün itibariyle biraz daha toparlandığımız bir görüntü var endeks tarafında da. E, tahvil faizlerinde çünkü bir altmışlarda seyrettiğimiz bir görüntü söz konusu. Bunun olmasıyla birlikte zaten Amerika'da Dow Jones'ta S and P'de S and P yine üç bin dokuz yüzlere yakın. Dow Jones tarafında üç bin, otuz iki bin üç yüzlerin üzerindeyiz, dört yüzlere yakın seyrettiğimiz bir görüntü söz konusu. E, Nasdaq tarafında evet bir miktar geri çekilmeler olabilir. Şu anlık e, dünkü Tesla hareketiyle birlikte Elon Musk'ın bir e, açıklaması oldu. Manipüle demeyelim de e, evet artık Bitcoin'e de alabileceklerini söylediler. Bu biraz hareketlenmişti. Ondan sonra Nasdaq tarafına da yansımasını görmüştük. Fakat teknolojik taraftaki gelişmeler Nasdaq'ı biraz daha baskılayabilir. Bu ara bu zamanlardaki sıkıntılarla birlikte. O yüzden Nasdaq tarafında e, beklentilerimize gelecek olursak hem Fehmi Bey sizin sorunuzu da yanıtlamış olalım. Evet, M T A grubuna da geleceğim. Nasdaq'a özellikle değinmiştiniz. Hem endeksleri söyleyelim. Özellikle birkaç önemli seviyeyi de vermiş olalım. Nasdaq tarafında şu anlık e, dikkat etmemiz gereken seviyeler e, Fehmi Bey, e, on iki bin sekiz yüzlerde seyrediyoruz. Bir miktar geri çekilmeler görürsek eğer bunları alım fırsatı olarak devam ettirmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Amerikan endeksleri tarafında ve Avrupa tarafında yükselişlerimiz e, halihazırda sürecektir. O on iki bin beş yüz on iki bin üç yüz seviyeleri, on iki bin üç yüz otuz seviyeleri özellikle Nasdaq tarafında dikkat etmemiz gereken destek seviyeleri. E, şu anlık on üç binlere yakın seyrediyoruz. on üç bin seviyelerinden kırdıktan sonra hafta itibariyle, öbür hafta itibariyle kırmamızdan sonra tekrardan on üç bin beş yüz on üç bin dokuz yüz bant aralığı e, Nasdaq tarafında dikkat etmemiz lazım. Fakat e, şimdilik her ne kadar tahvil faizlerinde hareket olmasa da bu aralar biraz daha sakinlemiş bir piyasa söz konusu. O yüzden yükselişlerimiz evet devam edebilir. Geri çekilmeleri alım fırsatı olarak değerlendirebiliriz. Endeks tarafına değinmiş olduk. Ons altın tarafına biraz bakalım. Görüntümüzü bir daha bir yenilemeye çalışayım. Hem notlar eşliğinde tekrardan Devam edelim. Ons altın yatay seyrini zaten devam ettiriyor. bin yedi yüz otuz seviyelerindeydik. E, tahvillerde dikkat etmemiz gereken e, tahviller özellikle on yıllıklar bizler için önemli. Onun haricinde de e, biraz da fon tarafına da dikkat etmek lazım. Dünkü yayında da özellikle üstüne basa basa söylemiştim. E, gümüş biraz daha pozitif ayrışabilir. E T F fon e, artışı söz konusu. Bu ay itibariyle yukarı yönlü hareketler söz konusu. Onun haricinde de ons altında bin yedi yüz otuz bin yedi yüz yirmi beş otuz beş bant aralığında hareketlerimiz evet söz konusu. kırkları kırmamız halinde dikkat etmemiz gereken bin yedi yüz kırk yedi seviyeleri, elli bant aralığı. Bu seviyeler ons altında dikkat etmemiz gereken seviyeler olduğunu söyleyebiliriz. İhsan Bey, böylece sizin sorularınıza da altın tarafında değinmiş oldum. Şimdilik hem sorularımıza bakalım hem yanıtlayayım. Parite tarafına gelelim. Parite tarafındaki görüntümüzü bir daha almaya çalışayım. Euro özellikle her ne kadar P M I verileri iyi gelse de Euro tarafında şimdilik dolar aslında çok çok e, endeks tarafına da baktığımızda doksanların üzerinde seyrediyoruz. doksan bir doksan iki seviyelerini aştık zaten. Endeks tarafındaki dolar endeksi tarafındaki o görüntüler eşliğinde de evet e, şimdilik bir miktar daha e, yukarı yönlü hareketler görülebilir ama kritik trend çizgisini kırdığımızı söyleyebiliriz. Bu gelişmeler önemli. Özellikle e, bu yıl itibariyle bir on sekiz seviyelerine tekrardan geri geldik. E, her ne kadar dolar Euro karşısında evet bir miktar değerleniyor gibi, bu aralar biraz daha hedge'ler söz konusu. bir on sekizleri test edebiliriz. on sekizlerin aşağısına da sarkabiliriz. Dikkat etmemiz gereken birkaç seviye söz konusu. Özellikle parite tarafında, Euro dolar tarafında. on sekizlerin aşağısına sarkmamız mümkün. E, Gidişatımız da öyle. Şu anlık trendimizin kırıldığını söyleyemeyiz. bir on yedi yetmiş, bir on yedi yirmi aralıkları bizler için önemli seviye olacaktır Euro dolar tarafında. Euro dolar sorumuza e, baktık. Ondan sonrasında tekrar Aziz Bey'in e, sterlin dolar e, tarafına tekrardan göz gezdirelim. Hem sorumuzu da cevaplamış olalım. Avrupa tarafında e, özellikle P M I dün İngiltere tarafından da açıklanmıştı zaten e, Aziz Bey. Sorunumuza da değinmiş olalım. Bu gelişmeler evet bir kırkları kırk birleri tekrardan e, test edeceğiz. E, fakat şu anlık geri çekilmeler e, üçüncü dalga haberlerinin vurduğunu söyleyebiliriz. Orta vade için e, bu rakamları tekrardan test edeceğimizi düşünüyorum. Geri çekilmeler olacak. otuz altı seviyelerine otuz yedileri kırdık artık. Euro dolar e, paritesinde olduğu gibi dikkat etmemiz gereken birkaç destek seviyesi var. Özellikle iki yüz günlük hareketli ortalamalarda e, Euro dolar için geçerli. Fakat diğer tarafta da bir saniye. Görüntümüzü tekrar alayım.
Diğer tarafta da e, sterlin tarafındaki seviyelerimize gelirsek otuz altılara kırmamız halinde şu an otuz yedi seviyelerine yakınız. otuz altı seksenlerde işlem görüyor. otuz altıları kırması halinde tekrardan otuz beş doksan beş aralığı, otuz beş doksan doksan beş bant aralığı bizler için önemli seviyeler olabilir. Buradan sonrasında bir toparlanma tekrar görebiliriz. otuz beşler e, bir miktar daha orada kalacağımızı düşünüyorum. Bu hafta itibariyle de dolar pozisyonunda biraz daha güçlenme görüntüsüyle birlikte sterlin dolarda özellikle geri çekilmeler bir otuz altı otuz seviyeleri, bir otuz altı yirmi seviyeleri, bir miktar daha bu seviyeleri görebiliriz. Aziz Bey, sterlin tarafındaki önemli seviyelere de değindik. Tekrardan görüntümüzü almaya çalışıyorum. Emtia grubuna, endeks grubuna değindik. Şimdi Türk lirası tarafındaki gelişmelere biraz daha bakalım. Her ne kadar e, çok bugün itibariyle e, çok yüksek volatil seyrettiğimiz bir günde değiliz. yedi doksan seviyelerinde şu an işlem görüyor e, kur tarafında. Türk lirası evet bu faizlerle birlikte her ne kadar geçenki İngiltere tarafındaki swap faizleri veya bizim on yıllıklarda veya diğer tahvil faizlerimizdeki olan artışla birlikte biraz daha durduğunu söyleyebiliriz yükselişin. Dolar endeksi evet biraz daha yukarı doğru giderse Türk lirası tarafında baskıları hissedebiliriz. Şimdilik yedi doksanlarda seyrettiğimiz yedi seksen yedi yetmiş seviyeleri bant aralığı bizler için önemli. Geçenki bir iki haftaki önceki yayınlarda da hatırlarsanız yedi seksen seviyelerini görebiliriz demiştik. Düşüşte dikkat etmemiz gereken baz alabileceğimiz seviyelerden yedi seksenler önemli seviyeler. Tekrardan sekizleri test etmemiz evet mümkün. Fakat bu hafta itibariyle biraz daha durulabiliriz. Şu anlık bulutlar biraz daha dağılıyor. Dün itibariyle Sayın Cumhurbaşkanı'nın yaptığı açıklamalarda biraz Türkiye adına ondan öncesinde de yayınlanan Sayın Hazine ve Maliye Bakanı'nın Elvan'ın yaptığı açıklamalar ve yayınladığı raporlar söz konusu. Bunları daha net görebilmek adına bu haftayı da artık sekizlerin altında kapatmamız halinde yedi seksen doksan bant aralığında, doksan beş bant aralığında hareketlerimizi göreceğimizi düşünüyorum. Ondan sonrasında öbür hafta için biraz daha bulutların dağılmasıyla birlikte tabii ki sekiz sekiz yirmi seviyelerine tekrardan yukarı yönlü hareketler görmemiz mümkün.
Kur tarafına da değindik. Şimdi petrol tarafına değinelim tekrardan. Petrol tarafında hem yayının başında da belirttiğim Süveyş'le ilgili sıkıntılardan dolayı Fehmi Bey'in de petrol sorusu vardı. Şimdilik dün itibariyle çok ciddi bir toparlama tepki alımlarından sonra bir miktar daha geri çekilmeler söz konusu. Dün A B D'den gelen ham petrol stokları da söz konusu. Şu anlık hali hazırda ham petrol tarafında özellikle altmış otuz beş seviyelerine yakınız. Bu önemli, e, şu an çıkışta olduğumuz için, yükselen tarafta olduğumuz için alıcılı bir seyirde. E, kırmamız halinde tekrardan yukarıya doğru altmış bir yetmiş seviyelerine doğru bir tepki alımlarıyla birlikte e, yükseliş gözleyebiliriz. Bunu öbür hafta itibariyle de düşünebilirsiniz. Biraz daha e, tekrar e, düşüşü görmemiz hali hazırda çok çok mümkün. Talep tarafında e, Hindistan, Güney Asya, Avrupa tarafından gelen vaka artışı haberleriyle birlikte taleplerde artık biraz daha azalma söz konusu. E, üretim kısmında da A B D biraz daha toparlamaya çalışıyor. Öbür hafta OPEC Plus zaten toplantısı var. Pek de değişik bir e, yorumlar gelmiyor. Tekrardan üretimle ilgili değişikliklere gideceklerini söylemediler. Bunun olmasıyla birlikte tekrar elli dokuzlara doğru bir geri çekilme söz konusu olabilir. Vaka sayılarında Hindistan'da biliyorsunuz duble mutant geçirmiş bir <laughs> koronavirüsün varyasyonu söz konusu. Bu biraz daha endişeleri e, tetikledi. Asya tarafında özellikle Güney Asya diyebiliriz. O taraftaki o vaka sayılarındaki artış da biraz talebi tabii ki baskıladı. Ee, özellikle bu hafta itibariyle kısa vade itibariyle altmış iki elli sekiz bant aralığında, altmış üç elli sekiz bant aralığında bir miktar daha oynaklık seyredilebilir. altmış otuz beşleri kırmamız halinde de Fehmi Bey tekrardan altmış bir seviyeleri, altmış bir elli altmış bir yetmiş bant aralığı bizler için önemli seviyeler olacaktır. Fehmi Bey'in petrol sorusuna da değindik. Nasdaq'ı az önce zaten söylemiştik. Aziz Bey'in sterlin dolar, euro dolar tarafına da değindik. Kur tarafına da. Ekstra sorular var mı? Onlara biraz daha göz atıyorum. Dolar endeksi şu anlık dolar e, piyasada dokunmayacaklarını söylemişlerdi. doksan iki seviyelerinde seyrettiğimiz bir dolar endeksi söz konusu. E, bunun biraz daha yükselmesi evet. E, Avrupa tarafından zaten biraz daha vaka sayılarıyla birlikte endeks tarafında Euro'nun, halbuki dolar çok çok güçlü seyretmiyor. Euro'ya göre veya diğer para birimlerine göre biraz daha toparlanmış görüntüler söz konusu. E sebebi yüzde kırklara yaklaşan bir aşılama söz konusu A B D'de. E, her ne kadar çok ciddi bir müdahale edilmese de sözlü olarak güvercin duruşu Yellen tarafından, Powell tarafından zaten daha öncelerinde dolara çok da müdahale etmeyeceklerini söylemişlerdi. Euro dolar tarafında özellikle bu birkaç haftalık süreçte biraz daha hedgelemelerin bir on sekiz, bir on yedi ellilere kadar biraz daha hedgelemelerin devam edeceği söz konusu. Bununla birlikte şimdilik her ne kadar dolar endeksi tarafında Çok çok yukarı hareketler gözlemiyoruz ama doksan iki ellilere geldik. doksan iki otuz elli aralığında biraz daha e, hareket ediyoruz. Yükselmesi halinde hem kur tarafına yansımalarını görebiliriz, hem bir miktar daha diğer varlıklar tarafına yansımalarını görebiliriz. Biraz daha hedge pozisyonlarla alakalı olduğunu söyleyebilirim. Terminal ile ilgili sıkıntımıza biraz daha baktım ama sorularımızı sanırım yanıtladığımızı görüyoruz. Çift mutasyon özellikle Hindistan, Mutlu ve Hindistan'da yeni gelen haberler var. Avrupa tarafında zaten mutasyona uğramış e, bir virüs varyasyonu söz konusuydu. Hindistan'da yeni duble mutasyona uğramış e, diye başlıklar, haberler var. Bunun zaten e, korkusuyla birlikte o taraftaki sıkıntılar hem petrolü de e, biraz daha düşüren sıkıntılardı. Taleplerde çok büyük artış olmayınca arz tarafındaki sıkıntılar da göze batmıyor. Dengelenen bir görüntü söz konusu. Bizi zaten yaklaşık elli dokuz altmış altmış bir aralığında bir görüntüye sokan bir gelişmeydi bu. Endeks tarafına, dolar endeksi tarafına, biraz daha A B D tarafına gözleri çevirmek lazım. Biraz daha dolar tarafında hem endeks hem diğer varlıklar hem emtia grubundaki ana gelişmeleri etkileyen, bunları etkileyen tahvillerdeki, tahvil faizlerindeki hareketlerdi. Şu anlık tahvil faizlerinde de bir miktar daha geri çekilmeyle birlikte dolar daha normal güçlenmiş gibi görünüyor ama dolar daha normal seyrini devam ettiriyor. Şimdilik faizlerde bir hareketlilik olmazsa seyrimiz bir miktar daha dolar lehine olacağını söyleyebiliriz. Sanırım sorularımıza da değindik. Notlarıma da bakıyorum tekrardan. Günün geri kalan kısmında sizlere bol kazançlı işlemler dilerim. Sağlıkla kalın.